Selamünaleyküm. Bugün kötülük problemini ele alacağız. Yani konumuz şu. Allah madem bu kadar iyi, madem bu kadar merhametli, Rahman ve Rahim diyoruz, o zaman dünyada yaşanan bunca kötülüğe Allah neden izin veriyor? Konumuz bu aslında. Bir de temelde şu mesele var. Madem Allah kadir, yani her şeye güç yetiren, o zaman bu kötülükleri durdurmaya haşa gücü yetmiyor mu? Şeklinde böyle İslam'a da, hatta genel olarak Hristiyanlığa vesaire de yöneltilen bir soru. Genellikle ateistlerin aslında sorduğu bir soru. Şimdi konuya şöyle başlayayım. Özgür irade özünde iyi bir şey değil mi? Özgür irade derken neyi kastediyorum? Bir şeyi seçebilme kabiliyeti. Mesela ben şu anda bunu tutmayı tercih ediyorum ve bunu tutabiliyorum. Yani aslında benim seçim özgürlüğüm var ve Allah da sonucu yaratıyor. Biz Müslümanlar böyle inanırız. Şimdi özgür irade peki iyi bir şeyse, yani iyi ve kötü arasında ben tercih yapabiliyorsam ve ben kötüyü tercih ediyorsam bu özgür iradeyi mi kötü kılar yoksa kendi iradesiyle kötüyü seçen kişiyi mi kötü kılar? Biraz daha basitleştireyim. Bıçağı icat eden birisini düşünün ve bu kişinin aslında amacı tamamen meyveleri, sebzeleri doğramak. Yani insanların da kendisinin de hayatını kolaylaştırmak. Oysa yıllar sonra bir insan çıkıp o bıçakla başka bir adamı öldürebiliyor. Ve böylelikle burada suçlu o bıçağı icat eden mi yoksa o bıçağı öldürme amacıyla kullanan mı? İşte bunun gibi Allah bize özgür iradeyi vermiş. İyi ve kötü arasında bizi tercih yapabilme salahiyetine kavuşturmuş. Ve şimdi biz de çıkıp ya neden vermiş bunu? Hani aslında bu şuraya varıyor. Ya beni robot gibi kılsaymış ya da her insanı robot gibi kılsaymış ve herkes iyiliği yapmaya mecbur olsaymış. Ama kimse şöyle düşünmüyor. Eğer bir robot gibi iyiliği yapmaya mecbur bırakılsaydınız o şeyin adı iyilik olmazdı. Mesela bazılarımızın evinde robot süpürge var. Peki bu robot süpürge evinizi temizledikten sonra ona teşekkür ediyor musunuz? Ya teşekkür ederim, bugün işimi kolaylaştırdın, işte çok yorgunum zaten vesaire diyor musunuz? Demiyorsunuz. Neden? Çünkü o bunu yapmaya mecbur. O böyle kodlanmış. Peki aynı şekilde insanlar iyiliği kendi tercihleriyle değil de tamamen ilahi bir kontrolle aslında bir kukla gibi oynatılsalardı bu şey gerçekten iyilik olur muydu? İkincisi, her şey zıttıyla bilinir. Neyi kastediyorum? Şimdi eğer karanlık diye bir şey olmasaydı biz aydınlığın farkına varabilir miydik? Ya da hastalık diye bir şey olmasaydı biz sağlığın farkına varabilir miydik? Ya da başka türlü mesela mutluluk ve üzüntü arasında da ilişki kuralım. Üzüntü diye bir şey olmasaydı biz mutluluğun farkına varabilir miydik? Demek ki iyiliğin bilinebilmesi için aslında kötülüğe de ihtiyaç var. Aslında bu savunduklarımı İslam'la alakası olmayan, yani mesela Hristiyan olan birisi de savunabilir. Şu an konuyu tamamen akli ve mantıksal açıdan ele aldım.
Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Diğer videomda ise konuyu tamamen İslami olarak ele alacağım ve ayet ve hadisler üzerinde değerlendirme yapacağım. Takipte kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.